Sevgili Nevşehirliler, alınan önlemlerin virüs belasından daha güçlü olduğundan emin olabilirsiniz. Lütfen evde kalmaya gayret edin. Size sağlıklı ve mutlu yıllar diliyorum.
Evde kal Nevşehir, evde kal Türkiye.
Koronavirüsü salgını olduğu şu zamanda temizliğimize dikkat edelim. Evde kalmaya ve gerekmedikçe dışarı çıkmamaya özen gösterelim.
Sağlığınız için evde kal Nevşehir, evde kal Türkiye.
Hayatımızda birçok konunun telafisi olabilir. Ancak insan sağlığının telafisi olamaz. Sağlığını koru, evde kal.
Evde kal Nevşehir, evde kal Türkiye.
Fedakarca çalışarak gecesini gündüzüne katan sağlık personelimizin kıymetini bilelim ve bu harcanan emekleri asla unutmamalıyız.
Evde kal Nevşehir, evde kal Türkiye.
Biliyoruz zor bir süreçteyiz. Ama sevdiklerimizin yüzlerini telefondan görmek son kez görmekten daha iyidir. Teknolojiye kullan, evde kal.
Evde kal Türkiye, evde kal Nevşehir.
Virüs salgınından korunmak için yapılması gereken önemli kurallardan biri de sosyal mesafeyi korumaktır. Toplumdan uzaklaş, evde kal.
Evde kal Türkiye, evde kal Nevşehir.
Başta kendi sağlığımız için ve sonra da bizim için çalışan sağlıkçılarımız için, hepimizin sağlığı için evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye, evde kal Nevşehir.
Yaşanacak güzel günler için umudunu kaybetme. Bu günler de geçecek elbet. Güzel yarınlar için evde kal.
Evde kal Nevşehir, evde kal Türkiye.
Evde kal Nevşehir, evde kal Türkiye.
Değerli Nevşehirliler, her şeyin başının sağlık olduğunu kesinlikle aklımızdan çıkarmayalım. Daha huzurlu, daha sağlıklı yarınlar için, geleceğimiz için evde kal Nevşehir, evde kal Türkiye. Kalın sağlıcakla.
Değerli hemşerilerim, en kısa sürede aynı aşk ve kararlılıkla kaldığımız yerden devam etmeyi sabırsızlıkla bekliyor olacağız. O yüzden evde kal Nevşehir, evinde kal Nevşehir. Bu vesileyle büyüklerimizin ellerinden öpüyorum. Yavrularımızın gözlerinden öpüyorum. Yaşıtlarımı muhabbet ve sevgiyle kucaklıyorum.